Evet.
Hocam vaktiniz kısıtlı ama bir başka konuda bir izahat isteyebilir miyim sizden? Konu şu, yani niyet konusunda İslam'ın nereye kadar yer verdi? Mesela ameller niyetlere göredir hadisi dayanak gösterip birçok kişi fıkha aykırı hareketlerine mesnet teşkil etmeye çalıştırıyor. Bu konuda mesela cehenneme giden yol iyi niyet taşları döşelidir tarzında bir söz var. Bunun İslam'a uygunluğu da ne derecedir bunu öğrenelim.
Yani bir işin, fiilin meşruiyet vasfını kazanabilmesi için gerekli şeylerden birisi, belki de birincisi niyettir. Fakat niyet amelin tamamını garanti etmez. Tamamının meşruiyetini garanti etmez. Amellerin şartları vardır, rükünleri vardır. Bunlara riayet ederek yapılması lazım. Niyet amellerin şartlarından biridir, meşruiyet şartlarından biridir. Ama tamamı değildir. Başka şartlar da yerine gelmelidir. Ayrıca ameli ifa ve icra ederken bir takım rükünler olur. O rükünlere de dikkat etmek lazım. Şartıyla, rüknüyle birlikte yapmak lazım. Bunlar ihlal edilmemeli. Evet. Peki, teşekkür ederim.